Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Abi önceden tanışıyor muydunuz?
Hayır.
O zaman görev verecek. Özel çağırdığına göre.
Bizi çok önemli bir görev bekliyor. J211 ile buluşmam lazım.
Bize verilen görev bu mu?
J211 ile bağlantıları yok.
Kim bilir ne dengeler var Memati.
Adam bas bas bağırıyor ben bu devleti ele geçireceğim diye.
Devlet bizi affederse ben çalışacak yer buldum başkanım.
Neresiymiş Çetin?
TRT 6, kamera arkası.
Evlilik sözleşmesi yapsınlar. Yapmazlarsa evlenmelerine müsaade etmem.
Benden korkuyor musun?
O kadınlar içinde bir tek senden korkmam.
J211 Polat Alemdar'la buluşacak.
Takım elbisenin altına postal giyecek. Üstünde açık renk pardüsü olacak.
Onu yok edeceğiz. Az kaldı. J211'den listesini alacağız ve İskender'i yok edeceğiz.